Do this right now.
Yetişmedi ya. Olsun. Hedefim ilk üçe girmek. Öyle yüksek, gözüm yükseklerde değil yani. What? 0 puan ne abi ya? Dalga mı ya? What? Ya al işte ya. Yine mi 0 puan ya? Videonun başında izlediğiniz doğrudur. Tamamen ürün yerleştirme bulunmaktadır. Of abi, adamlar nasıl ya yine ya, yine ya. Ya yine ya, yine ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3, işte duruma göre değişecek. Mini games oynuyoruz arkadaşlar. Şimdiden like atmayı, video ilk mini games'imiz Speed Builders arkadaşlar. Mineplex zorundayız. O bu build'imin iyi olduğunu herkes biliyor. Videonun başında da gösterdim bunu size. Yani videonun başı videodan daha uzun oldu. Video oldu. O da değişik bir şey. Bu arada ping var. Koyduğum bloğu bile saymıyor o derece. Buradan bak, bunu yapayım artık ya. Ya aman artık yani bunu yapmak istiyorum ya. Cidden bunu yapmak istiyorum ya. Ya unuttum ya. Ya yapmak istiyordum ya. Cidden yapmak istiyordum arkadaşlar ya. Ya ben yapmak istiyordum ya. Ya aman ya, tamam ya, anladım ya. Sonra bu böyleydi.
Orkideya.
Böyleydi. Aman ya. Ya oynamayacağım ya. Ya yine el etmeyin beni ya. Ya ama adam 3 blok yapmış. Yuh ya, ya yuh ya. Adam 3 blok yapmış. Benim bir blok. Suya attı beni ya. Buga girdim ya. 66, oha. Hedefim ilk 3'e girmek arkadaşlar. Oo. Oley. Çok sevindim. Bu arada pingimize bakalım. Ping yazınca pong yazıyor. O ben bunu yapmıştım. 1 2 3 4 5 6. Lan niye öyle sayıyorsam ya. Al işte ya. Gitti ya, öldüm, yenildim. 1 2. Unuttum. Tek hatırladım. Tamam, bunları yaptım. Bir 40 puan cepte. Sonra şuradan başladığını hatırlıyorum. Şurası bir basamak üstteydi. Dur ilk bir üstten yapayım. Sonra buradan devamı şöyle. Dur, bloğum var daha.
7 saniye, aman. Aman. Hayır, koyamadım. Koyamadım. 99 mu? Kaç aldım ya? Kaç aldım? Aman bu ildim çok kötüdür. Evet, bu gitti. 98. 98. Evde halay çekiyorum arkadaşlar şu an heyecandan. O gitti, helal lan sana. Oo işte bak, işte babanın pro olduğu şeylere geldik, tamam. Tamam, bunun şu çizgisinin yanından öyle. Şimdi şuraya bunu koy. Şu çizgisinin şuradan yeşildi. Sonra şu çizgisinin şuradan neydi unuttum işte. Büyük ihtimal kırmızıydı. Şu arkadaştan iyi çektim kopyayı. Hop. Şimdi şu mor neydi? What the? Adam değiştirdi ya. Hayır, 7 saniye. GG oluyorum. GG oluyorum. GG oluyorum. GG'yim. Adamlar yapmış. Bakalım gidebilecek var mı? Gidebilecek var. Ben. GG'mizi de yazalım. Evet. Bye bye Pimpi. Kaça kaldım? 3-6'ya kaldım. Bu da bir başarı tabi başlangıca göre. Bir düşüneyim, bir daha çekmeye çalışayım. Olmazsa ikinci mini games'imizde görüşürüz. İkinci partta beraberiz arkadaşlar. The Lab oynamaya karar verdim. HiveMC serverında bu The Lab 3 farklı mini games yerine geçiyor. Kronometre yanımda duruyor ama çalıştırmayı unutmuşum arkadaşlar. Öyle o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Evet.
Oh, you touch my tra-la-la.
Şimdi bakıyoruz. Evet. Oh my god, laboratuvar. Evet, köylümüz geldi.
<clears throat> If I could have your undivided attention, please. Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
İleri İngilizcemle çevirdim. Diyor ki makine.
Build a snowman.
Oo.
RC Pig Racing and Gold Rush.
Oo. Evet, üçü de idare eder. Üçü de idare eder.
Good.
Olabilir.
Crazy.
Şimdiden like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Let's begin. Initializing teleportation field.
En sevdiğim yer ya. Bu arada bende pink var. Şey nasıl yapılıyordu ya? Kardan adam. Şöyle başlayalım. 6-5. Pink var bende bu arada arkadaşlar. Şöyle bir F3A yapayım. Çanklar yenilensin. Hop. 2. Hop. Şunları toplayalım.
Lan niye drop giriyor oyuna ya? Allah Allah. Arkada bir şey mi açıldı bilmiyorum. Bu arada konuşamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. 58 saniye var. Tamam, fazla şey topladık. Tamam. Şimdi biraz şey toplayalım. Şimdi 7 tane kardan adam yapma hakkımız oldu. Heh, tam 9 tanesini bir yapalım. Hemen şöyle. Bunun da taktiği bu. Üst üste koyuyorsunuz kar bloklarını. Sonra aman tanrım. 17 saniye. Hayır, koyamadım ya. Kaçıncı oldum? Ya kaçıncı oldum ya? Ya ben kaçıncı oldum görmek istiyorum ya. Göremedim. Şöyle biz köşemize gidelim burada. Burada da elma geliyordu herhalde. Bir de şey geliyordu, zümrüt. Biz zümrüte bastıkça şuradan bizim rengimiz ilerliyor. Hop. Hop. Bunda konuşamıyorum arkadaşlar. Çok konsantre oldum. Çok konsantre oldum. Hop. Hop. Şöyle. Şöyle konuşamıyorum. Bakamıyorum da kendi şeyim kaç olmuş. Kaçıncı olmuş. En son öğreneceğiz. Şöyle. Şöyle. Hadi biriniz elmaya basın. Basıyorum saymıyor. Basıyorum saymıyor. Basıyorum saymıyor ya. Onun yüzünden, lag yüzünden ya. Elmaya basarsanız en başa gönderiyor bu arada. Hop. Şöyle basayım. Bastım. Bastım. Hop, yine bastım. Yine bastım. Kaçıncı oldum? Birinci oldum. Yes. Yes be. Yes yes yes. Halay. Dum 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 dum. Halay. Evet, bunda da goldları topluyoruz arkadaşlar. TNT bir şey oluyordu. Dur hatırlarız şimdi. Hiç sorun değil. Hiç sıkıntı yapmayın. Hiç sıkıntı yapmayın. Başlıyoruz. Kazma verecek şu an. Hop.
Hayır hayır hayır, bu benim. Şşş. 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 Bunları topluyoruz arkadaşlar. En çok toplayan birinci, ikinci toplayan ikinci, üçüncü toplayan üçüncü oluyor. Hop. Bu arada her iki güne bir video atıyorum arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Bıraktım falan sananlar olmuş. Bırakmadım. Ben tam gaz devam ediyorum. Sizi asla yarı yolda bırakmam. Önce gösterip sonra vermemişlik yapmam. Bayağı topladım da. Bu arada kırdığım altınlar hep çoğunlukla yenileniyor. Gördüğünüz gibi ateş çıkıyor, yenileniyor. La her saniye bir şey kırıyorum, ikinciyim. Üçüncülükten ikinciye çıktım. Ya adam geldi, git adam git git. Git adam git. Yüzsüz müsünüz anlamadım ya. Adam git. Bak hissediyorum arkamdan kırdığını bak. Bak ikinci oldum, bak git. Bak. Bak ikinci oldum, git bak. Bak git bak. Gel. Kaçıncı oldum? Üçüncü oldum son anda ya. Ya var ya, şu adam olmasa birinciydim. Adını yazın bunu. Yazın. Arayın polis, aile Cenk Gaming.
The data is absolutely buzzing.
Oo ya.
Now, go back and run around the hub or whatever you subjects do these days.
Kaçıncıyım? Üçüncü oldum ama olsun. Hop. Bu arada arkadaşlar Türkiye milli takımımız gruplara geçemedi. Çok üzüldüm. Sağlık olsun. Dünya Kupası var önümüzde. Onu da alırız inşallah. Ona her maç çek maçı gibi oynarsak iyi bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 3. mini games'imizde devam ediyoruz. 3. partla beraberiz arkadaşlar. Sky Giant oynamaya karar verdim. Yine HiveMC serverında yeni gelen bir şey. Ortada ben hepsini anlatacağım kuralları. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk başta biraz zaman var. Bu zamanlarda bunları kırıyoruz. Bunlardan değişik özellikler çıkıyor. Mesela bana şu an körlük geldi. Altınlardan zırhlar geliyor. Bizi demir set olarak başlatıyor oyun. Özellikle en iyisi şu diamond şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi diamond kılıç. Hemen. Bu arada şeyleri kırmayı düşünmüyorum arkadaşlar.
Şunları. O Golden Apple. Bu arada köylü var. Hani satıcı, her oyunda olan köylü. O köylüden değişik görünmezlik iksiri alabiliyoruz. Şey iksiri. Ben bir tane denemelik girdim önceden. Son anda kaybettik. Takım bunda çok önemli. Ben mesela gittim adamların canını %12'ye kadar indirdim. Bizimkiler öldü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ortada bir tane dev zombi var. Şu. Ona her vurdukça canı şu an herkesin %100. Ona vurdukça o düşüyor. %0 olduğunda o takım ölüyor. Bed Wars gibi düşünün. Yumurtası kırılınca ölüyor. Ama Bed Wars'ta falan neydi, Egg Wars'ta? Neydi? Mesela yumurtayı kırdıktan sonra adamları sizin öldürmeniz gerekiyordu. Bunda öyle bir şey yok. Adamın zombisi ölünce otomatikman hepsi ölüyor. Yani oyunu anlattım. Şimdiden de like yapmayı, abone olmayı, video paylaşmayı unutmayın. Oh, yine körlük 40 saniyeliğine. Durumum baya kötü. Baya. Ama çok zevkli bence. Adamlarla falan kapışıyorsunuz. Bu arada ben bayağı bir PvP'mi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bayağı teke tek falan oynuyorum artık. Zevkli de oluyor zaten. Ama bu son zamanlar bıraktım biraz. Ama yeniden döneceğim. PvP'mi geliştirmek istiyorum yani dediğim gibi. Çakmak da önemli. Bu arada tekstür peki isterseniz atarım. Huahwi Infinite yazdığınız zaman direkt çıkıyor zaten. Oo, anında sağlık diyor. Bunu da atarım ben. Hop, pasta da iyi. Şunları açalım. Oo, bu da güzel. Benim kazmamı yukarıya atmışım. Çok hoş. Öyle diamond bulmaya çalışıyorum. Şu an ihtiyacım diamond. Diamond hiçbir şeyim yok neredeyse. Dediğim gibi köylü burada. Bakın şu elimle gösteriyorum ben de ya. Şu kalplerin canımızın olduğu barın üstünde 352 şu an. Kırmızı yazının soluna bakın. Heh, dümdüz gidin, sola dön. Tamam, orası. Hı.
Önündeyiz şimdi.
Devam et dedem. Tam oradan o şekilde devam ediyorsun. İleride bir taksi durağı var, gördün mü?
Ha, gördük.
Tamam, geç taksi durağında. Ondan sonra sağ tarafta bir tane ekmek fırını var. Onu gördün mü?
Gördüm.
Onun karşısında solda da bir cami olacak. Var mı?
Aynen, caminin önündeyiz.
Tamam, yanlış gelmişsin o zaman çünkü orada cami yok dedem.
Ulan senin vereceğin tarife ben. Kapat lan şunu, kapat, ben bulacağım.
Orası. Hissettim şu an. Orası işte şu an 370 her saniye doluyor. O da şeyi sağlıyor arkadaşlar. O köylüden aldığımız altın diyelim. Para. Para. Altın ne alaka? Para miktarı.
Yoruldum ya, bayağı hızlı konuştum. Bu arada her iki güne bir video atmaya çalışıyorum. Bir videoyu ciddiyim bak. Zaten bir video 2 günümü alıyor zaten. Niye diye sorarsanız bir gün çekiyorum, diğer gün montaj. Montaj bayağı uzun sürüyor. Biz bu arada mavi takımız. Unutmayalım, mavi, mavi, mavi. Mavi, mavi, masmavi. Yalnız ne? Boncuk mavi diyoruz. Gaza geliyoruz. Köylüden bu arada üst baş elbise bir şeyler de alabiliyoruz. Hop. Bu arada takım elbiselerde indirim varmış. Bakayım hemen şuraya. Komik değildi biliyorum ama olsun. Bize lazım ya. Şu 200 gold. Bir de şu. Hop. Tamam. Şimdi bir tane de en sevdiğim, en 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 sevdiğim Sweetness. Alamıyorum. Kaçmış bu? 300 gold. Bizim 84'ümüz var. Gidelim şuradan biraz bir şeyler kıralım bari. Şu gördüm diamond. Şimdi ama diamond'a gerek kalmadı tabi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar az daha kırıyorum bunu. En istediğim şey benim hatalarımı yazmanız. Çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir şey oldu. Para mı geliyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Bak şaşırdım şimdi bak. What? Arkadaş suni teneffüs yapmalıyım sana. Şşş. Ah. Neyse gerek kalmadı herhalde. Al. Şşş. Yazayım me to golden apple. İstemiyormuş, tamam. Evet. <laughs> Dumanla anlaştık resmen adamla. Güvercin yoluyla falan <laughs> diyeceğim. Neyse. <laughs> Komik değildi ama komiğime gitti.
Lütfen bunun için de yorumlarda küfür etmeyin. Emirhan'a buradan selamlar. Bana abuk subuk şeyler yazmış bir önceki videomun yorumuna. Tabii ki sildim. Ona da buradan selam yani. Hop, bunu hiç takmıyoruz bakın. Hop hop hop. Bitti. GG'sin. Emirhan'a selam yani buradan. Yani aklını alırım Emirhan. Öyle söyleyeyim. Aklını alırım aklını. Bu da bayağı ağzıma tutuldu ya. Aklını alırım aklını. Neyse. Saçmalamadan devam edelim. Hemen şöyle. İki tane video çekiyorum bugün mesela arkadaşlar. Hatta 3-4 de olabilir. Birini bugün montajlıyorum. Bir montajlı bir montajsız atıyorum zamanım olmadığı için. Şöyle biz bir sweetness ama yer yok diyor. Tamam dayıcım, tamam, kızma hemen diyoruz. Şöyle hop hop. Tamam, şimdi yok mu lan? Sıkıyorsa şimdi verme hadi. Ya aklını alırım işte böyle. Şöyle yapalım. Ben başka adaya baskına gidiyorum ya. Dayanamam. Gideyim de şunu. Aa, biz maviyiz, canımız 72 olmuş. Hii, hemen öcünü almam lazım. Gidiyorum o yüzden. Evet, gazamız mübarek olsun şimdiden. Video kaç dakika? Oo, ilk part hariç 15 dakika olmuş. Yine bu video bana girecek. Zaten o bugün gelen saat 3'te gelen command block şeyi 4 saatte yüklemiştim arkadaşlar. Yalan yok. O tabi YouTube'a yükleyişi. Bunun render'ı falan da bayağı sürüyor zaten. Montaj benim en çok şey zamanımı alan. Şunu basalım, GG'yiz. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi gazamız mübarek olsun. Evet, 15 kişiyle gidiyoruz. Kime gideyim, kime gideyim, kime gideyim? Lan. Lan oğlum git lan. Al işte. Neyse, o magentalar sıkıntı biraz. Yanından gitmemiz için görünmezlik için şey yapacağım. Biz maviydik değil mi? Hop hop, sarıyı boş buldum. Sarıyı boş buldum. Sarıyı boş buldum. Boş bulduğum yere girerim. Boş, hiç bakmayın. Giremedim.
Oyunu aşağı aldım. Lan oğlum oyunu aşağı aldım ya. Böyle de itemlerimizi kaybetmiyoruz. Gold değil de ben şeye gideceğim. Kafama taktım şu magenta'ya. Ve canını indirdiler. Geliyorum magenta. İlk başta şuradan bir hız iksirimizi alalım. Görünmezlik alacağım da görünmezlikle de partiküller çıkıyor. O bayağı sıkıntı. Şuna gerek yok. Ne alacaktım ben bunun yerine? Şu önemli. Önemli. Hı. Gidiyoruz. Hadi ya Allah, bismillah, Allahu Akbar. Hop burası orta. Hiç çaktırmayalım biz onu hiç. Hiç çaktı. Bu arada görünmezlik mi aldınız? Öldünüz. Gidiyor özelliğiniz. Ya. <laughs> Ya yapmam yapmam, videoda mallığım tutar ya. Sinirden halay çekeceğim ya. Burası kimin base'i? Magenta, gidin onlara. Ben şuradan yine bir sweetness'ımı alayım. Kaç istiyor? 300. Tamam, aldım. Ben anladım, onların base'ine gittiğim zaman yapacağım. Yoksa gold elendi. Gold elendi. <laughs> Yine düştüm. Yemin ederim bilerek değil. Yemin ederim ya. Buraları kesmek zorundaydım arkadaşlar. Çünkü 20 kere arda arda düştüm yani. Tabi lafın gelişi 3 kere falan düştüm ama. Şimdi şuradan ben başlıyorum lan. Başlıyorum. Adam olun lan. Size göstereyim. Bu yolu yapan mimarında, yaptıranında. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Benim değil mi? Düşmeyeceğim. Ya Allah belanızı versin. Ne diyeyim ya. Allah kahretsin ya. Kahretsin. Kahretsin, kahretsin. Hayatımdaki en kötü oyun ya. Bir önceki elde böyle 5-6 kere düştüm ama sonradan toparladım gittim. Ağızlarına ettim arkadaşlar. Siz hiç şey yapmayın yani. Şşş, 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 şşş. Oğlum sen kimle uğraşıyorsun lan? Şşş, şşş.
Şşş, aklınızı alırım aklınızı. Aklınızı alırım aklınızı. Gel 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 gel. Arkadaki vursana arkadaki. Arkadaki gördüm seni. Vur vur vur. Vur vur vur. Al aklını al aklını al aklını al aklını. Al aklını. La arkadaki senin var ya ağzın. Böyle mal arkadaşınız olursa, böyle salak arkadaşınız olursa böyle yeniliyorsunuz ya. Çok sinirlendim. Acayip çok sinirlendim ya. Cidden sinirlendim. Yalan değil, sinirlendim yani. Yani hiç, yani çok doğru bir şey. Çok sinirlendim şu an. Jitter'da yapamadım. Yapsaydım zaten bunlar. Magenta'ya bir gidelim. Magenta 39, 37 birisi Magenta'ya gidiyor. Yeşil. Tamam. Magenta'yı eledi yeşilliler. Yeşilimin yeşil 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 yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Yeşil gel yeşil yeşil yeşil. Yeşilim yeşilim aldığım kadar kârdır. Vurduğum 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 kadar kârdır. <laughs> Lan ne diyorum ya? Vurduğum kadar kârdır. Vurduğum kadar kârdır. Vurduğum kadar kârdır. Vurduğum <laughs> adamlarla dalga geçiyorum. Çok mutluyum. Hadi hadi hadi. Hadi alacağım hadi. Hop. Basalım anında sağlığımızı. Oo. Yeah! La biz blue'yduk. Ya işte böyle arkada ben nasıl dalga geçiyordum ya. Vurduğum kadar kârdır şarkısı türküsünü yazmıştım ya. Tam halaylıktı ya. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun oldu herhalde. Yine ona girecek diye tahmin ediyorum. Videoyu beğendiyse like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, video paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. 20 kişi izlese 1 bölü 2'si 20 kişinin 1 bölü 2'si üyeliği olmasa, 1 bölü 2'sinin kanalı olmasa, yani yorum atamasa, beğenemezse, tamam. 10 kişi yorum atsa bence 10 kişi 30 aboneye göre çok iyi. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin. Dediğim gibi hatalarımı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben en çok istediğim şey. Diyorsanız ki oğlum bu bebe mal diyorsanız, dalga geçiyorsanız şu an Deyin ki mesela kardeşim deyin şunu düzelt. Ben de kendimi düzelteyim. Öyle böyle böyle büyük bir kanal olalım arkadaşlar. Yani bu bebe mal deyip geçmeyin. Çünkü hissettim biraz önce bak. Bak sen soldaki, evet oturan, evet o. Bak bana dedin, alındım. O yüzden hatamı yaz. Beraber kardeşçe olalım. Sen izle, ben yayınlayayım. Devam edelim sonsuza kadar mutlu. Evli mutlu çocuklu <laughs> neyse ya. Sinirim bozuldu. Like atmayı, yorum atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bye. Dur böyle yapma. Hepinizi seviyorum. Bye bye.